Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi EĞLENCEYE kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hadi Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte büyük küçük orta oynayacağız arkadaşlar. Şimdi kartlarımız var. Kartlardan seçeceğiz. Ne gelirse o. Şimdi alalım kartları.
Birini seçin.
Bu sefer ortadaki ben.
Ya küçük, ay orta.
Büyük küçük geldi.
En büyük, en büyük.
Küçük geldi bana.
Orta.
Tamam.
Tamam o zaman ben hemen getiriyorum.
Şimdi evet.
Evet arkadaşlar, büyük küçük ortaya getirdim. Hadi gözlerinizi açın.
Ay ben salamı hiç sevmem. İyi ki de bana küçük gelmiş.
Ben bayılırım.
Ya neyse benimki de çok.
Yiyorum artık. Hepsini yemesem olur mu?
Benimki de çok.
Hayır, hepsini yiyeceksin.
Hiç sevmem ben salamı.
Ben çok severim.
Ben de.
Ona en çok koymuş.
Ya hayır, aslında böyle severim de pişmişini sevmem. Mesela tostun içinde falan onu hiç sevmem ama.
Ama ben pişmişine bayılırım. Ben bayılırım.
Çok güzel.
Evet. Şimdi Ebrar yedi. İkinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ama kameramanımız. İkinci turumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Geçiyoruz.
Şimdi ikinci tura geçtik arkadaşlar. Kağıtları seçeceğiz. Bu sefer şu taraftakini seçeceğim.
Ben bu taraf.
Eğrinden taraf.
Ben senden taraftakini.
Ben ortadaki. Orta.
Bu da benim.
En büyük geldi gene.
Orta geldi bana da arkadaşlar.
Küçük. Büyük geldi gene.
Hemen o zaman getireyim.
Şimdi evet.
Evet getirdim, hadi açın.
Su.
Oha, ben içemem.
Ben içerim.
En iyisi benim, ben de susamıştım. İçeyim neyse.
<laughs> İçemeyeceksin.
Oo, çok büyük onunkiler. Çok fazla.
3 bardak ne?
Ben doymadım.
Ben içemem.
İçeceksin. Şart koşuyoruz.
Keşke bir bardağını bana verselerdi.
O zaman yapamayan yumurta içecek her el.
Ben yaptım hepsini. Ben içtim.
Ben de içerim.
Ben çok şanssız.
Ben içemem.
Ben içtim. Bitirdim.
Yumurta yiyecekmişim.
Yaren de bitirir.
Ya su 3 bardak su bu kadar kötü bir şey değil. Dik gitsin.
Ben içerdim mesela. Ama karnım şişerdi.
Ben de içerim. Evet.
<laughs> Ben normalde zaten 3 bardak içiyorum. Çok susadım da.
Onlar büyük bardak ya. Çok iyi içiyor. Arkadaşlar bu arada sesler geliyorsa eğer, arkadan bilmiyorsa geliyor ama özür diliyoruz. Çünkü şu anda bahçede oturuyoruz, yani balkonda oturuyoruz. Bahçede çürütmesi gelebilir. Son bir bardak. Hadi.
Sen yapma.
Evet.
Ben yani
Ne kutusu bu? Bir bardak iki bardak olsaydı. Şöyle. Hadi ama.
Hayır, sana bakabilir.
Yarım kaldı. Yarım yarım yarım.
Başka kadar yeter.
Bir anda seçim. Bozdan geçerse ses mükemmel geçiyor.
Evet aslında.
Hadi ama. Çok az kaldı.
Biraz kaldı hadi. Bitirdim ya. Ben bitirdim.
Ya biraz dedim ya. Bir anda biraz yeter. Çok az kaldı. Hadi hadi hadi.
Ben bitti.
Evet bitti. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü tura geçtik. Ebrar çok seçtiği için midesi bulanmış, kusuyordu az kalsın. <laughs> Güldüğüme bakmayın. Hadi.
Ben.
Durun bekleyin.
Allah'ım küçük gelsin lütfen.
Küçük. Ya gene büyük ya, ben bu büyükten ne çekeceğim?
Orta geldi arkadaşlar bana da.
Küçük.
Büyük.
Tamam, şimdi yemeklerimizi alalım.
Evet getirdim, gözlerinizi açın.
Evet arkadaşlar, şimdi gözlerimizi açtık. Aa!
Ay çok.
Hardal mı bu? Arkadaşlar hardal.
Yemem.
Benimki orta, onunki küçük.
Benimki ben yerim.
Ebrar'ınki de büyük şeyle getirmiş. Çok büyük bir kaşıkla getirmiş. Benimki yemek kaşığı. Iy, ben bunu yiyemem ki. <laughs> Yedin mi? En güzel Ecrin'inki, keşke benimki de olsaydı şu bu el. Sen nasıl yiyeceksin? <laughs> Kaşık bana bakıyor, ben kaşığa bakıyorum.
Ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Yumurta o zaman.
Evet yemeyeceğim yumurta. İğrenç
Yumurta mı yiyeceksin?
Ay, yumurta mı?
kokuyor evet.
Ay ben yerdim.
Ay!
Yaren sen ye dur, ben yemek getireyim. Yani yumurta.
Hatta hardal yiyeceğim ya, hardal.
Aa, iğrenç orada.
Hardal yiyecekmiş. Ay arkadaşlar.
Su alabilir miyim?
<laughs>
Su var mı?
Hayır su yok. Geçen elde o.
Ya iğrenç kokuyor.
Hadi aynı anda. Hart yapalım.
Ecrin o kadar büyük tepki verdi ki halbuki onunki minicikti.
Hadi yapalım. Evet hadi.
Evet Ece o kadar yediğine göre çok tepki verdi.
Tadı nasıl?
İğrenç arkadaşlar.
Tamam hadi bir anda böyle yapalım hemen.
Ya bununki kepçe.
Kepçeyle getirmiş.
Kepçe.
<laughs> Hadi.
Biraz tabağı önüne alır mısın?
Hadi artık yiyoruz.
Ben yeni yedim.
Hayır ya, yemek istemiyorum.
Sen ye.
Bir dakika bir düşüneceğim.
Yumurta ya da o. Çabuk ol. Ben burnumu kapatıp yemeye karar verdim.
Ya yumurta daha kötü.
Emin ol yumurta daha kötü.
Aynen yumurta daha kötü.
Bence de kusarsın yumurtayı yersen.
Yumurta çok kötü.
Burnumu kapatıp yiyorum arkadaşlar.
Ama bunun tadı iğrenç. Ay yedi. <laughs>
Su alabilir miyim? Kusacağım.
Hayır.
Su yok.
Hayır. <laughs>
Arkadaşlar yeme yumurta ye. Arkadaşlar ben geliyorum.
Bu ne ya? Bu ne? Ben yemem bunu. <laughs>
<laughs> Yumurta yiyeceğim.
O zaman en azından biraz tadına bak. Belki denenebilirdi.
Baktım. İğrenç iğrenç baktım.
Tamam sen düşüne dur, ben getiriyorum yumurta.
Ya bana da su getirir misin?
Hayır su içmek yok.
Ya bence ye ya.
<laughs> Yemeyeceğim
Yaren şu an çok kötü. O iyi olduğunda geleceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi Yaren orada şey yapıyor.
ben. Daha kendine gelemedi.
Daha kendine gelemedi.
Ben cezamı
İçiyor. Yumurta içecek. İç hadi.
Evet hadi Ebrar iç.
İç hadi.
Tek de iç bak gidiyor.
elemsen.
Birden yut. Direkt ağzına alır almaz.
Gitmezse şurada kalırsa.
Yok kaldırma işte hemen yut.
Ay ben buna bakamayacağım.
3, 2, 1, 0.
Bakamayacağım. İçti mi?
Hı hı. Yut yut.
<laughs> Ay çıkar.
Onu yutacaksın. Hiç bir damla bile içmedin. O en azından içmişti.
<laughs> Arkadaşlar ben... <laughs> Arkadaşlar o da kusmaya gitti.
<laughs>
Arkadaşlar bir tek ben sağlam kaldım. Onlar şu anda kusuyor. İkisi de.
<laughs> Arkadaşlar.
Bela okuyor şu an.
Evet. Şu anda onlar kusuyor. Gel hadi.
Vallahi içmeyeceğim.
Tamam, döktük onu.
Arkadaşlar ikisi de kusuyor.
İğrenç arkadaşlar. İkisi de iğrenç. Bak biri güzel demiyorum. İkisi de iğrenç.
Ben kendime gelemedim arkadaşlar. Sesimden de anladığınız gibi istifa ettim. <laughs> Kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum tekrardan.
Tamam, diğer ele geçelim o zaman hemen.
Bari güzel bir şeyler ver de kendime geleyim ya.
Evet.
Sesime bak.
Aynen.
İlk Yaren seçsin, onu kötü oldu. İlk Yaren seçsin. Yaren ilk sen seç. İnşallah bu sefer de kötü gelmez sana.
Küçük gelir Allah'ım lütfen inşallah.
Seçin.
Bismillahirrahmanirrahim.
O benim ya.
Ya küçük.
Ben oynamıyorum. Ben yokum.
Arkadaşlar orta geldi yine ya.
Ben yokum.
Allah rızası için güzel bir şey getir.
Ebrar'a yine en büyük geldi.
Küçük.
Vallahi güzel bir şey koy lütfen.
Tamam, geliyorum.
Geliyoruz arkadaşlar.
Ben her şey koysun ya.
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz.
Erik en sevdiğim.
Yes!
Ama çok az bu da.
En sevdiğim.
Ama ya Ebrar yer değiştirelim mi?
Neyse yerim. Hı?
Zaten ben renk çok seviyorum.
Geçen el çok yorduk sizi. Ekşiyin biraz, mideniz otursun.
Arkadaşlar sesimi duyuyor bilmiyorum. Sesimi fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda boğazım ve burnum o kadar acıyor ki burnum yanıyor.
Burada da bana kötü çıktım. Eşken.
Gözlerim akıyor. Hasta oldum yani bir o Allah'ın belası şeyi yiyerek.
Ben de yumurtayı
Tuz alabilir miyim? Bir tane.
Burnum akıyor bu arada.
Hadi Ecin Ebrar'a destek versin bir tane.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Bu sefer de bence Yaren şanslı. O kadar da yiyemezdim ben.
Ben yerdim, çok severim eriği. <laughs>
Ben daha birinciyi bitiremedim.
Burnum akıyor ya, şaka gibi.
Yaren öldü gitti önünüzde.
Çok fena istifa ettim.
Çok yaşa.
bir gitti geri bir. <laughs>
Çok yaşa arkadaşlar.
Hiç içki sevmiyor musun?
Seviyorum ama erik.
Hadi biraz çabuk olun.
Ecin sen kaç taneydi?
Dur. Bir tane var zaten, bir tane var daha.
Evet arkadaşlar.
Tamam, tamam o zaman.
Şimdi kaçıncı tur bilmem kaçıncı tura geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kart seçeceğiz.
Allah'ım lütfen küçük gelsin.
Bana küçük gelsin.
Durun bir dakika, durun.
O benim bu taraftaki.
Durun, geçin yerinize.
Tamam. <laughs>
Oturun, ben uzatacağım size. Siz hareket etmeyin.
Ece'den taraf ben alacağım. Ya.
Yes, küçük geldi. Yes.
Orta geldi. Yine Allah belanı vermesin yani.
Ya hep büyük geliyor.
Bu ortadan çektiğim ne ya?
Ben yokum. Benim büyükten çektiğim de.
Neyse arkadaşlar, şimdi yiyeceklerimiz gelsin.
Evet, açın.
Bir şey diyeceğim, benimki
Aa, tatlı.
Ay.
büyüktü.
Ben ortayım.
Karış. İşte değiştiriyorsunuz.
Evet, ben ortaydım. Karıştırmış arkadaşlar.
Ya.
Neyse pardon. Şimdi bunu çatal alabilir miyiz hemen?
Ama 10 kilo çok fazla. Aynen çatal alabilir miyiz?
Çatal.
Şeker komasına girme vakti geldi.
<laughs>
Ya sen manyak mısın? Ben çok seviyorum.
Ya değişelim mi yarın?
Yer miydin?
Evet. <laughs> Tamam arkadaşlar, yiyoruz. Ama hızlı hızlı yiyoruz bu sefer. Beklemiyoruz. Tatlı olunca gömüyoruz tabii.
Ben yedim. Sen değil mi?
<laughs>
Teşekkürler.
Hayır, video dışı oluyor.
Yok yok, yiyebilir, sorun yok.
Hayır.
Sorun yok, yiyebilir.
Alabilirsin.
Hayır arkadaşlar, video konusu dışı oluyor.
Ecin alabilirsin. Ya, yiyebileceğini biliyoruz zaten, o yüzden yiyebilir yani.
<laughs>
Ye.
Öpüldü resmen.
Bu el de güzeldi, geçen elde. Bakalım bir dahaki el nasıl olacak.
Sakın hardal getirme de ne getiriyorsan getir.
Yumurta da getirmem.
Bir de bal getirme. Neyse arkadaşlar, bilmem öbürü kaçıncı tura geçiyoruz.
Tamam o zaman.
Evet, kart çekiyoruz.
Evet, kartları karıştırıyorum.
Oturuyoruz.
Tamam.
Orta! Orta!
Ben yokum. Gene büyük ya, benim kaderim büyüklüğe geçiyor.
Ben hemen getireyim. Tamam. Hadi gözlerinizi açın.
Aa, biber! Ya ben yemeyeceğim. Yarın değişelim mi?
<laughs> Yiyeceksin ama.
Ben yemem ki.
Yoksa yumurta.
Arkadaşlar bu sefer yavaş yavaş yiyeceğim. Hiç acele etmeyeceğim.
Yumurta Aycin, biber ye, yumurta yeme vallahi.
Ya ben bunu yemem.
Bir de büyüklerinden koymuş, su alabilir miyim?
Su.
Evet.
Su alabilirsiniz ama yemeye başlayın.
Hadi ne olur. Yaren almasın.
Yes.
Yaren almasın.
Aynen, yarın yok.
Hayır ya, çok acı, ben hastayım.
Yaren senin suyun var zaten.
Yaren evet senin suyun var.
Ama çok az.
Bir şey olmaz, sen bir tane yiyorsun ama biz bu kadar. Ya hem de çok değişelim mi şunu?
Ebrar'a bir 10 bardak falan su. Başım ağrımaya başladı bu arada.
Bana 2 bardak, Ebrar 10 bardak.
Yaren bu ne kadar acı?
Çok acı.
Ana gene bu bardaklar.
Ama şu an ben kendimde olmadığım için hiç tat gelmiyor.
Koruyayım ben bu bardaklardan.
Yaren sana da vereyim ben. Ya da sen onun yana koy, ben aynı bardaktan getireyim.
Şimdi hepsini ağzıma tıkacağım.
Bana tadı gelmiyor arkadaşlar.
Ondan sonra
Hayır ya.
Hardaldan istifa ettiğim için tadı gelmiyor.
Oha gerçekten gelmiyor mu?
Evet. Başım ağrıyor.
Keşke sen yerinde olsam. Ya of ya, ben neden küçük? Arkadaşlar.
Ecin yumurta mı biber mi? Seç.
Ecin vallahi biber.
İkisi de değil.
Tabii ki de biber.
Tabii ki de biber.
İkisinde biri.
Hardal yiyebilir miyim?
Ay evet yersin. Yaren'in yediği kadar.
Tam. Tam yerim.
Bunun yerine.
İstifa edersin, saçmalama.
Evet.
Ece saçmalama.
Hayır, biber istemiyorum ben. Hardal istiyorum.
Tamam.
Saçmalıyorsun, yemin ederim saçmalıyorsun. Sakın yapma. Arkadaşlar çok kötü. Iy. Bir daha adını bile anmak istemiyorum. Duymak istemiyorum hiç onun.
Ecin.
Hardal.
Deme.
Ecin o kadar kaşık.
Bu kaşıkla yiyeceksin.
Bir kaşık yiyecek. Bir yemek kaşığı.
Ama onunla o kadar mıydı?
Evet, bir yemek kaşığıydı
Tamam
Yaren'inki bu kadar.
benimki.
yerim tamam yerim. Ama çok yeter yeter, o kadar yeter ya.
Bir yemek kaşığıydı.
Tamam. Yaren'inki de bu kadardı.
Tamam yerim. Yerim çok kolay.
Evet.
Göster önce.
Şöyle.
Hardal yiyor arkadaşlar. İstifa edecek, saçmalıyor.
Ecin otur. Otur o şekilde.
Az az yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Evet yiyebilirsin. Nasıl istiyorsan o şekilde yap. Bu arada Ebrar biliyorsun sana da hardal seçeneği ve yumurta seçeneği var. İkisinden birisini seçebilirsin.
Ecin sen delirdin. Deli kız bu.
Bu arada beni acı kendime getirdi. Ben Ece'nin biberinden almak <laughs> istiyorum.
Kız sen deli misin? Benden al benden.
Tadı gelmiyor, tadı gelmiyor.
Keşke seçmeseydim.
Arkadaşlar tadı gelmiyor ki bana biberin nedense.
Oha.
Ebrar devam et, bir daha verme. Bir taneydi o.
Arkadaşlar Ecin de gitti istifa etmeye ve kaşığın neredeyse çeyreğini yedi yani. Görüyorsunuz.
Neyse Ebrar'a da göstermiştim.
Bir de artistlik taslıyordu bize.
Kokusu bile midem bulandırıyor.
Burnunu kapat. Bir yarısını ye.
Artık hardala tikim var. Söylemeyelim, hiç duymayacağım adını.
Hadi Ecrin.
Ağzım yandı.
Haksızlık diğerlerine git.
Şu kadar yedim.
Gördüm ne kadar yediğini, hiç yemedim.
Bitti benimki.
Ben gördüm, yedi. Yeterli.
Tamam onu yut. Onu yut burada. Tamam hadi git.
Su içebilirsin.
Ben biberimi yedim bu arada.
Tamam arkadaşlar, şimdi öbür tura geçiyoruz.
Yaren anladım.
<laughs> Öbür tura geçiyoruz.
Evet, karıştırıyor. Dur dur, karıştırıyorum.
Ecin oturur musun?
Tamam alın.
Ya!
Büyük geldi ya, en büyük bana geldi ya.
Küçük geldi.
Orta.
Küçük.
Orta.
Yes.
Tamam o zaman ben hemen getiriyorum. Barbekü sos getirdim.
Arkadaşlar yemeyeceğim. Elendim ben.
Yok ya hardal yiyeceksin ya yumurta.
Ben.
İkisinden biri.
Acı mı bu?
Ay deme, onu deme.
Bu acı mı?
Değil. Çok acı değil. Yani kebap gibi tadı.
Kebap. <laughs>
Vallahi.
Adına ben gelmez ya.
Lan güzel mi?
Ya. Değişelim mi?
<laughs> Ben bu kepçeden sakın.
Arkadaşlar bu ne? Yok ama hastayım, başım ağrıyor.
Bardak da bundan kokuyor. Bu neydi? Hadi.
Barbekü sos.
Yemesem mi ya?
Barbekü.
Ye.
Yok yok, yumurta çok kötü.
Burun da koku almıyor ya.
Yiyin şey çok güzel.
Iy.
Ne?
<laughs> Deli misin? <laughs> Deli öpmüş bu.
Hardaldan daha güzel yemin ederim ki.
<coughs> Tabii ondan güzel tabii.
Ama gerçekten hardaldan daha güzel barbekü.
Özür dilerim.
Ecin hadi bitir. Bitsin birden ya da bitsin. Öyle minik minik yersen bitmez.
Ecin mükemmel, at git, çok hiç de acısı bile yok.
At git diyor.
<laughs>
Yapabilirsin Yaren hadi.
Küçük.
Arkadaşlar bu son turumuzdu. Ay.
Şu tabakları.
Burayı bir toplayayım önce, evet.
Evet, gelelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Bayağı öldükleri bir video oldu.
Beğenmeyi, evet, istifa ettim.
Evet, çok kustuk. Kusmalı bir video oldu.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Sizleri çok seviyoruz. Videonun devamını gelmesini istemeyin arkadaşlar.
Part 2 gelsin ya.
Part 2 gelsin.
Hayır, hayır gelmesini istemeyin arkadaşlar.
Başka tarz videolar isteyin bence.
Aynen. Yorumlarda bize hangi videoları çekmemizi istiyorsanız onları yazmayı unutmayın.
Yazabilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.